Merhaba arkadaşlar, bugün Brawl Stars'a tekrardan başlayacağım. Yeni hesap açacağım. Bakalım ne olacak. Şunları bir hemen yapalım. Güç küplerini topla diyor. Mavi düğmeyi sürükleyecekmişiz. Bu güç küpleri bizimmiş. Tamam. Şöyle kırmızı düğmeyi çektik. Oldu. Gel hadi. Tamam. Tamam. Güzel. Ultimiz doldu. Şöyle. Tamam. Güzel. Şimdi bakalım. İsmimiz Batman olsun. Dur Batman ha. Yaşımızı üç yapalım. Spike çıkmıştı geçen videoda. Onun için yaşımızı üç yaptım. üç tane Dynamike var. üç mü? üç galiba. Al onu. Aa. Üf, çok uğraştırıyor. Tamam, o da gitti. Son yedi. Hı, Dynamike. Burada. Güzel. Başka. Şurada bir Colt var. Bot beş. Bot gel buraya. Şimdi ulti vurmaya çalışacak. <laughs> İki tane ulti isabet ettik oldu. Tamam. İçeri girelim ya. Bakalım neler var. Aha burada. sekize sekiz güzel. Doldur canını. Neyse. Aldım. Aha, alamadım. Tamam, şimdi aldım. Güzel. Sıkıntı yok. Kazandık. Şunu bir yapalım. Bir maçta normal oynayalım hemen. Geldik. Toplayalım hemen güç küplerine. Nita var. Şunu aldım. Alamadım. Şimdi aldım. Jesse. Güzelmiş kostüm, beğendim. Al son üç. Kazandım maçı. Şunları da alalım. Ve hesaplaşma.
Buralarda bir yerdedir o da. Ah, iyi kendi belli etti. Yoksa gidecektim hemen. Tamam. Bunları yaptık. Şimdi şöyle yapalım bir. Bu da böyle. Güç puanımızı da aldıktan sonra devam edelim. Dükkandan. Dükkan. Önce şu kodu bir girelim. Lucas. Girdik. Kredi alalım. yüz kredi. Almak önemli o krediye. Bir tane de maç girelim de şey olsun. yüz altmış kredi alalım. Hem bizim olsun o da. Poco var şurada. Hemen ona gideyim. Brock'un sesini duydum. Güzel. Şurada Barley üzülmüş. Olsun. Bunu da aldık. Bana mı üzüldü? Yani. Aha, Jackie Bro aldı. Jesse var. Şunu da alalım hemen. Jackie. Hemen aldım. Evet aldım. Şunu böyle bekleyeceğim arkadaşlar. Onlar kendi aralarında savaşsın. Aha. Aha. Hani girdim işin içine. Tamam aldım. Güzel. Çok iyi. Kazandım ve üç rütbe oldu şeri. Bir kredi aldık. Nita'ya. Tamam. Nita hayırlı uğurlu olsun. Ender Savaşçı El Primo. Bandita şehri güzel. Burada bir şey var mı? Aa, yetmiş kredi. Bir de bu var. Tamamdır. El Primo da geldi. Jesse. Güzel. Bir dükkana gidelim. Şimdi. Birinci gün. Açalım. Oyuncu simgesi. Hadi güzel bir şey şimdi. Destansı hadi hadi. Hadi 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 destansı hadi. iki yüz altın olsun. Burada Micho'muzu aldık en azından. Gel. Ha geldi. Evet.
Burada üç yüz altın. Ender. Tamam. Burada bir tane rozet veriyor. Burada iki tane rozet veriyor. Aa, Ender. Destansı hadi. Star hediyesi veriyormuş. Rozeti başka yerde veriyor demek ki. Ah be, yine rozet verdi. Tamam. Ha, burada o dediğim yer. Tamamdır, sıkıntı yok. Burada Ender. Bu ne? Jeton katlayıcı. Başka bir şey veriyor. doksan kredi. Star hediyesi veriyor iki tanesinde de. Süper Ender. Burada da bir tane veriyordu. Star hediyesi. Ender bunda. Gidelim. Kara Melek Colt geliyor. Ama önce Colt'u verecek tabii ki. Colt çıkmadığı için bize. Üçüncü Ender bu arada bu. Şu kostüme bayıldım ya. Çok güzel. Ve efsanevi Star hediyesi. Hadi. Hadi. Spike çıkardık hadi. Açıyorum. Hadi. Aha karakter. Amber be. Amber işte bu. İşte bu be. İşte bu. Amber. Yine efsanevi. Yine efsanevi. Bu kadar ya. Bu kadar. Hayır yani. Çok iyi ya. Amber çıktı. Aa çok güzel. Çok iyi. Hiç Amber'ım olmadı. Yani kaç yıldan beri Brawl Stars oynadım. İlk defa Amber bugün çıktı. Çok mutluyum o yüzden. Acaba süper kahraman ismi yazınca mı oluyor? Bakalım. Aa, aldım. Güzel. Ben beğendim. Amber güzel karaktermiş. Güçlü. Biraz da yükseltilmesi gerek ama.
Ah be, çok az canı kalmıştı. İşte ultisini deneyeyim. Şöyle vurdum. Yaktı orayı. Öldüm. Bir de oynayayım. Amber çıktı, çok mutluyum. Kül oldu. Aha, çok mutluyum, Amber çıktı. Çok iyi. Önce Spike sonra Amber. Alışamadım karaktere.
Still on fire over here. Wow, so much heat.
Tamam. Bu da gitti. İki kişi ölmüş zaten, ikisini de ben aldım derken iki kişi daha yok edildi. Aha. Şöyle ortaya bir atalım. Kime denk gelirse artık. Poco. Aa, duvarın için, duvarın içinden geçiyor. Şimdi bıraktım. Bir dakika, bir dakika. Az önce oluyordu. Aa, yine geçti. Bir yansın oralar. Şu kutuları alayım. Bir de şunları alayım. Aa, geldi. Tamam, burada. Çok yanlış yerde yaptım ama. Öleceğim galiba, yok. Kaçıyor çünkü. Aldım. İyi, Amber çıktı en azından. Güzel bir karakterimiz daha oldu. Hesap güzelmiş ama ben beğendim. Şunu da alalım. beş yüz altın. Ve arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.